Abim bu, bu Moğollar, bu Moğollar manyak. Burada mıyız? Tamam. Bu Moğollar abim manyak. Arkana yaslan, biraz hikaye anlatacağım ben şimdi sana. Tamam. Moğol'un geçtiği yer belli olur. Tamam. Geçtiği yer. Bütün var ya, ne var ne yok, sana ait taş ne var, işte ev, bina, okul, ne, kitap ne varsa hepsini yok ederler. Çekirge sürüsü gibi mahvederler, seni tarihten silerler. Taş üstünde taş, omuz üstünde baş bırakmazlar. Yaşayan, nefes alan her şeyi öldürürler. Ağacın kabuklarını yolarlar. Yetmez ağacı keserler. Yetmez ağacı yakarlar. Yetmez ağacın dibine katran dökerler. Bir daha çıkmasın diye. Su kaynaklarını kurudurlar. Tamam. Arkasından yerdeki çekirgeyi yakalar. Kanını çeker. Bacaklarını koparır, ortadan ikiye ayırır. Böyle bineler milletler. Anladınız abim? Ve onların dünyaya yaptığı zulmü vallahi lazım koronavirüsü etmemiştir. Öyle söyleyeyim size. Dünya insanlık tarihini bak, İbn Sina'nın, Farabi'nin, Gazali'nin çoğunun kitabı günümüze gelmedi. Niye? Moğollar hepsini yaktı, yıktı, yok ettiler. Yani seni tarihten ne yapıyor? Siliyor. Ve insanların içine de ne salmışlar? İnsanların içine korku salmışlar. Nasıl? Ee, hocamın kitabından anlatayım size. Bir gün bir Moğol Anadolu taraflarında gezerken, tamam mı, böyle geliyor, yirmi tane adam var orada, tamam mı? Ne bakıyorsunuz lan demiş. Ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun? Sen ne bakıyorsun? Sen ne bakıyorsun? Ya lan demiş, ben Moğolum. Yatın lan aşağı demiş. Herkes bak yirmi kişiler atlan üstüne ümünü sıkın değil mi? Değil abi. Herkes kafasını böyle koyuvermiş. Tamam. Niye? Sen şimdi o Moğol'u öldürebilirsin. Ertesi gün üç yüz bin Moğol gelir. Senin yedi göbek sülalenin gönün gözün önünde keserler. Seni de sağ bırakırlar ibreti alem olsun diye. Öyle neler? Acayipler, tamam. Eleman bir atıyor, bakıyor ne yok? Kılıç yok. Tamam mı? Durun lan demiş. Bir yere kıpırdamayın. Kılıcımı almaya gidiyorum demiş. Atını atlıyor. Dıgıdık dıgıdık gidiyor. Nereye? Kılıç almaya. O arada bizim Türklerden birisi geliyor. Bir bakıyor böyle, tamam bunlar böyle pozisyonda, bunlar. Bir tane çakmış bunlara. Lan demiş, geri beyin zekalılar. Ne yapıyorsunuz lan demiş, tamam mı? Onlar demiş sus lan. Moğol'un bizi öldürmesini bekliyoruz. Bu da etrafına bakıyor. Ulan hangi Moğol? Yok diyor ortada Moğol. Bak kaçmıyorlar. Korkuyu anla. Anladın? Kaçabilirsin ama o seni gene ne yapar? Bulur. O arada Moğol geliyor, atından iniyor, tamam mı? Bizim Türkiye bakıyor, sen ne bakıyorsun sen? Sen kimsin? Bizim Türk çekivermiş kılıcı Moğol'un karnına ne yapmış? Dürtmüş. yirmi kişi Türk'ün üstüne atlıyor. Allah senin belanı versin diye. Niye? Sen öldürdün ya şimdi o Moğol'u. Ertesi gün üç yüz bini gelecek, o coğrafyada yüz kilometre karelik alanda nefes alan her şeyi ne yapacaklar? Ortadan kaldıracaklar. Yani daha o Moğol işkenceleri var. Ne var mesela? Tamam. Senin iki kolundan girerler. Tamam mı? Sen, sen yürümezsin. Sen havada gidersin böyle. Tamam. Seni götürürler. Orada bir böyle mangal köz yanıyordur. Allah dersin, beni öldürmeden önce bir mangal yakacaklar dersin değil mi? Sen mangala bakarken tek hamlede senin kafanı ne yaparlar? Keserler. Kesik başı alırlar. O kızgın közlerin üzerine bastırırlar. O sıcaklıkla üç dört saniye daha kan dolaşmaya, yani yaşamaya devam ediyorsun. Sana gösterdiği en son şey kafası kesilmiş kendi vücudun. Böyle acayip adamlar. Mesela mankurt diye bir şey var bak, burada söyleyivereyim. Mankurt, mankırt. Duydunuz mu? Cengiz Aytmatov'un Gün Olur Asra Bedel kitabından. Robotlaştırma, köleleştirme demektir. Şu gördüğün tip.
Moğol'un esiri, kölesi olur muyum? İtaat, biat eder miyim? Etmem değil mi? Ben gibi sivri adamları ne yapıyorlar? Elinden ayağından böyle etkisiz hale getirip bağlıyorlar. Tamam mı? Kafa derisini yüzüyorlar. Böyle kanatıyor. Böyle kafatasına varıncaya kadar ne yapıyor? Kaldırıyor. Yeni öldürdükleri bir ceylanın derisini kafana ne yapıyorlar? Sarıyorlar. Kafaya iki buçuk kilometre sargı bezi. Tamam. O senin vücudun parçası oluyor. Saçlar yukarıya doğru değil, aşağı doğru çıkmaya başlıyor. O mankurtlaştırma, robotlaştırma yapıldıktan sonra şu olan tip şuna dönüyor. Eee, çay getir. Öyle. Buna dönüyor. Anladın abim? Ya genel kültür olsun kullanılır bu kavram. Bir. Ve Moğollar bir gün öldüre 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 Orta Asya'dan çıktılar. Nereye kadar geldiler? Bak bizim Selçuklu falan hep biz nereye geldik? Anadolu'ya geldik. Niye? Orta Asya'da Moğol belası var. Bunlar Abbasi halifesinin olduğu nereye geldiler? Bağdat'a geldiler. Bir tane Moğol geldi. Bir tane Moğol. Lan Abbaslar dedi. Bana dedi Bağdat'ı verdiniz verdiniz. Vermezseniz eğer hepinizi kıtır kıtır keserim dedi. Şimdi bak bir tane Moğol. Böyle üslup jargon da bu. Şimdi sen bu adama ne yaparsın? Gel bakalım buraya. Gel bakalım. Sen uçma biliyor musun ha? Uçabiliyor musun sen deyip bunu abim tuttular, attılar bir uçurumdan aşağı. Hani bir laf vardır. Hani bir laf vardır. Ana gibi yar. Şurayı alıyoruz mu? Bura görünüyor mu? Ana gibi yar, ana gibi yar, Bağdat gibi diyar olmaz denilir ya. Bağdat gibi diyar. Bu lafın orijinali böyle değildir. Bu lafın orijinali tamam ana değildir. Ane gibi yar, ane gibi yar, ane Bağdat'taki bir uçurumun adıdır. Anlaştık abim? Genel kültür olsun. Edebiyatçı, Türkçe kardeşlerim zaten siz bunu biliyordunuz. Tamam. İnanmıyorsan dur dur bak. Ondan sonra kendinden utan. Hocam senden şüphe ettiğim için kendimden utanıyorum dersin. Tamam. O Moğol'u o uçurumdan aşağıya attılar. Tamam. Ertesi gün üç yüz bin Moğol geldi. Bağdat şehrinin altından girdiler. Bağdat'ı havaya kaldırdılar. Bağdat'ı ters çevirdiler. Şöyle bir silkelediler, Araplar düştü. O şehri onların kafasına geçirdiler. Yaşayan, nefes alan herkesin ettiler abim. Öldürdüler. Hem de üç gün katliam yapıldı orada. Sokaklar günlerce ne akmış? Kan akmış. O, o, orada o dönem Bağdat'ta o Büyük Selçuklu'nun açtığı, Vezir Nizamülmülk'ün açtığı Bağdat Nizamiyesi. Anam! Nasıl? Ulan şimdiki Harvard, Oxford, Cambridge, Yale, Princeton topla yeminle Nizamiye'nin nesi etmezdi. Hepsini dümdüz ettiler. İşte o kitapların çoğu orada ne oldu? Orada yok edildi, gitti. Aklına yattı mı abim bu?